Arkadaşlar bugün sizlerle kombinim nasıl bakacağız? Şöyle bir ruj sürdüm. Bileklikler. Şöyle bir kombin ama dur. Biraz şey gösteriyor. Buradan bakayım. 50 kuruş ver lan direkt. Değil mi? Şapka yenilmez, takılır güzel. Şapka yiyor arkadaşlar bak.
Bana bak. Tuvalet bulamadığım için ben.
Ah salak. Ya çıksana üstümden. Git lan buradan. Anne çağırıyor, git.
Ne?
Ne? Minnoş. Ve bisiklet. Çantamı da size göstereceğim. Çantamın içinde neler var? Hep makyaj var arkadaşlar. O zaman gidip bakalım. Tamam, veriyorum. Bu olur mu? Bakalım çantamda neler var bilmiyorum yani. Şaka şaka. Biliyorum zaten ben doldurdum. Böyle bir mavi çanta. İlk başta bir tane çiçek tokam var. Lazım olur diye saçımı alırım. Bir tane şöyle bir parlatıcım var. İstiyorsanız sürebilirim. Yok. Şöyle bir parlatıcım daha var. İçinde bir şey daha var. Bakayım ona. Evet arkadaşlar. Ama <laughs> şöyle bir toka. Yumuşacık. Ve bir tane daha şöyle bir toka. Ve içimde şu an kamerayla çektiğim için bu telefonum var. iPhone 11. Sena mesaj atmış. Ne yapıyorsun kanka, iyi misin yazmış. Ben de yazayım. Ben iyiyim yazdım. Arkadaşlar benim çıkmışlar, anneme de kaldım. Ben gidiyorum, görüşürüz.